Abi burada çok hızlı giriyorsun.
Alsana vinçi başka. Abi ne bileyim İsmail çok hızlı girince.
Ben yavaş girdim ya. Yavaş yavaş girdim. Yolu açıverdim ben size. Niye telaş yapıyorsunuz ya?
Gel. Siz o şeyi görmediniz mi kütüğü?
Yok abi ya.
Evet, tamam şuraya kaldı. İsmail de olmaydı da.
Sal sal.
Solu zorlaman lazım. Orada ipi var. Tamam.
Sal.
Tamam oraya bağlayacağız zaten.
Geç, döndüremem orada. Sal abi.
Heh, tamam.
Üste.
Allah kopar mopar sökün oradan.
Çek. Abi biz daha pek çıkarım burada.
Yok, kaldıracağız onu, kaldıracağız ya. Bak şunu demeye çalışıyorum abi. Bunu havaya kaldırıp onu çekeceğiz.
Abi orada vinçe bassana sen şey yap. Orada elinden kaldıramazsın onu. Vinç biraz zorla, vinç kaldırır onu.
Ama yok. Ama şurası full çamur dolacak bu sefer. Ya.
O illaki dolacak çamurun içinde abi.
Hayır, kaldırırız bunu ya.
Ya nereye kaldıracak abi bunu bir de?
Dur.
Ha, abi çek çek sen şimdi buradan zorla onu şuradan.
Kaldırmamız lazım.
Hadi abi hadi.
Tamam. Daha da mı?
Kaldır çek. Çek.
Çık oradan, çık oradan. Geri çek, tam bırak artık.
Tamam tamam, zorlama devam. Yarıyor yarıyor, lastiği yarıyor ya.
Şimdi bu nasıl şey olacak? Hava da yok abi.
Onu nerede sökeceksin oğlum?
İsmail.
Sökemezsin ki burada.
Sökmeyeceğiz zaten oğlum.
Böyle hava
La hava basılmaz ki böyle.
dışarı çıkartacağız.
Full çamur olacak içi o zaman.
O zaten doldu hiç onun ya. Direksiyonu topla o zaman şurada ama. Dur.
<laughs> Şu toprağı al Sinan abi. Toprağı al, toprağı. Burada olmaz o iş.
Söksene, söksene, söksene.
Bu iş burada olmaz. Arkaya alacağız.
Dolana, ay dolana, dolana gün
Devam ediyor mu?
Devam et, devam et. Lastik yerine otur.
Ne yap?
Abi onun orada çekeni şuraya buraya araba çıkar.
Haydi haydi. Dayan dayan. Ama niye dörde verdin?
Orayı yukarı kaldır. Abi yukarı kaldıracağım bunu. Gerek yok. Burayı az yukarı kaldır o ön tarafını. Hayır burayı değil, diğer tarafı.
Macera dolu Sinan abi. Sinan abi.
Hayır abi ama böyle bedevilik var mı ya?
Abi sen şimdi asfaltta giderken önü sallanacak senin.
Yok lan hiçbir şey olmaz öyle.
Balans yapacak abi çamur.
Ya balans yapar.
Benim acayip balans yapıyor.
Benim hep sallanıyor o yüzden.
Yüzün üzerine çıktı mı titremeye duramıyorum üzerinde.
Çamur mu dolu içi?
He.
Niye temizletmiyorsun abi?
Atar dedim ama atmadılar.
İçine su girer.
Ha, o suyla şimdi tertemiz olur o. O suyla ne fayda edecek?
<laughs> Sinan abi.
Ya iki tane var ya. Dur.
Ya isterse bir kasa olsun la, bu suyla
Dere yok mu ya yakında?
Oğlum şu sökelim de şurada yıkardık.
temizlenmez.
Sen beni dinlemiyorsun.
Ya kim dedi size bu çamura girin diye ya?
Ha onu diyen bendim galiba.
Dümdüz yol var orada, ne işin var orada?
Hasan abi patlatayım ben bunu ya.
Baksana.
Patlatacağım bunu ya.
Orada dümdüz yol var, ne işiniz var orada sizin? Hadi ben geçtim. Bana niye uyuyorsun sen?
Sopa 10 numara olmuş yalnız. Kim koydu onu oraya? <laughs>
Ha.
Oğlum içine dolar lan.
Olmaz abi ya.
Abi sen onu niye
Nereye?
Rahat ol.
sıkıyorsun?
O ne yapacak? <laughs>
Can sıkıntısı.
Suyu nereden alacağız abi?
Ya şurada şey var ya, pis su.
Abi patlar zaten şu.
Jantı yatırıp şöyle çalkalasak dökülür.
Yok içine su olması sıkıntı değil mi?
Abi siz onu öyle şişirin.
Vallahi.
Ben size söyleyeyim.
Şey
Yana
Ben de öyle
ya.
sil.
diyorum zaten.
Şurada zılbıt yaprağı topla biraz, ondan silelim bunu.
Yana abi silin, tamamdır.
Eldiven yok mu ya Barış? Senin eldivenler ne eldiveni?
O da aynı.
Barış onlarla alsana şunu.
Yok lan benim evde.
Hasan abi kafana yine çok sokma şu odun riskli orası, dikkat et.
Ha.
İçinde yaprak da bırak abi birkaç tane.
İnşallah lastik patlamamıştı, sadece çıkmıştı.
Akşama sarma yaparsın.
Patladıysa o zaman problem yani.
Lastik patlamadı.
Şurada eldiveni.
Aha buradan yedin sen çamuru. Aha buradan.
Tamam Hasan abi.
Azıcık, burada azıcık bir çamur var, dur.
Alayım mı ben, eldiven geldi.
Alabildiğin kadar al.
Bana bak, bunun içine hep çamur dolduralım. Dolu teker olsun.
Hava yerine çamur basalım.
Al abi al.
Havayı hazır. Havayı hazırla İsmail. Şeyi, kompresörü.
Versene kompresörü.
Aha. Biri de ateşle yaklaştı bana.
Ben niye çekiyorum?
Bir patlatayım ben şunu.
Dur şişirmeye başlayalım şimdiden de. Şey yeri açık mı?
Sibop yok ki. Sibop'la kapandı.
Sibop yok ki.
Sibabı nerede Hasan abi?
Abi Sibop'un kapağı var mı yok muydu bunun?
Var var.
Siz sibob'u yıkayın bence.
Brownie. Çamurda iyi gider. Brownie.
Gel bakayım.
Marka yapalım lan.
Birden yavaş bas da bir de gümlemesinler.
Balata spreyi sık oraya.
Oğlum bu nasıl şey ya?
Abi kapak var orada ya.
Abi nasıl bir kapak bu? Dur şunu. Nasıl bir kapak o ya?
Biraz şu kapağı söksene oradan.
Kapak var abi.
Nasıl abi?
Sinan abi çalıştırmaya gerek yok. Fazla elektrik yemez.
Ateşine kim geliyor?
Ben.
Gel.
Ben ne geleceğim ya Allah Allah.
Gel gel.
Tamam ben çakmağı sana vereceğim.
Azıcık sık azıcık ya.
Sen al çakmağı al. Al.
Yanaşsana. Dur.
Ver bana ver.
Çak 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 çak.
Ver bana ver kaç.
Tamam. Yeter abi.
Hoppa.
Söndür lan. Yanıyor.
Yansın yansın kuruyor.
İndi mi?